Eğer 60 yaşın üzerindeyseniz ve gece sırf idrara çıkmak için 1, 2, hatta bazen 3 kez uyanıyorsanız bu bugün duyacağınız en önemli mesaj olabilir. Çünkü size sürekli uyanmanızın asıl nedeninin ne mesaneniz, ne yaşınız, ne de prostatınızın büyümesi olmadığını söylesem ne derdiniz? Bu 10 yıllardır yaptığınız özel bir alışkanlık ve siz farkında bile olmadan uykunuzu, enerjinizi ve vücudunuzu sessizce yeniden şekillendiriyor. Ben Doktor Aylin Naz, 30 yılı aşkın bir süredir 60'lı, 70'li yaşlarındaki ve daha ileri yaştaki erkekleri tedavi eden alanında uzman bir üroloğum. Sizin gibi binlerce erkeğin en özel rutinleri hakkındaki gizli bir gerçeği ortaya çıkararak gecelerini ve saygınlıklarını geri almalarına yardımcı oldum. Görüyorsunuz, çoğu erkeğe bu asla söylenmez. Prostatı sessizce iltihaplandıran, mesaneyi karıştıran ve gece boyunca deliksiz uyumanızı sağlayan sinir sinyallerini bozan yaygın bir mastürbasyon alışkanlığı vardır. Mesele bunun ne sıklıkla yaptığınız değil, nasıl yaptığınız ve akışınızı kontrol eden sistemin üzerine uyguladığınız pozisyon ve baskıdır. Ama iyi haber şu ki bu tek alışkanlığı düzelttiğinizde birçok erkek yeniden gece boyunca uyumaya başlar. Artık gece 2'de tuvalete koşturmak yok, karanlıkta huzursuzca dönüp durmak yok. Bu videoda size tam olarak ne olduğunu, neyi değiştirmeniz gerektiğini ve bu geceden itibaren nasıl güçlü, dinlenmiş ve kontrollü hissedeceğinizi göstereceğim. Daha derine inmeden önce eğer bu konu şimdiden size hitap ediyorsa bir an durup abone olup bildirimleri açın. Her hafta özellikle 60 yaş üstü erkekler için tasarlanmış çoğu doktorun konuşmadığı konuları içeren pratik ve net sağlık tavsiyeleri paylaşıyorum. Ve eğer bu video size hitap ediyorsa yorumlara bir yazın. Eğer etmiyorsa sıfır yazın ki bir sonraki sefere size daha iyi hizmet edebileyim. Öyleyse her şeyin başladığı yerden başlayalım. Vücudunuzun derinliklerinde çoğu erkeğin asla fark etmediği bir bağlantıyla. Mesaneniz, prostatınız ve pelvik sinirleriniz sadece nasıl idrar yaptığınızı değil, ne zaman ve neden yaptığınızı da kontrol eden hassas bir sistem oluşturur. Bu sistemin bir parçası hafifçe bile olsa tahriş olduğunda her şey dengesini kaybeder. Gerçek şu ki kendinize uyardığınız şekil prostatınıza gecelik bir zincirleme reaksiyonu tetikleyecek kadar baskı uyguluyor olabilir. Ve bu siz karanlıkta uyanıp neyin yanlış gittiğini merak edene kadar sessizce yavaş yavaş gerçekleşir. Prostat pelvik mesane bağlantısı. Hala Hasan Bey adında bir hastamı hatırlıyorum. 74 yaşındaydı. 3 çocuk babası, gururlu bir adam. Ömür boyu çalışmaktan elleri nasırlaşmış, emekli bir tamirciydi.
Ofisime basit bir şikayetle geldi. Doktor hanım, sadece çok yorgunum, gecede 3 kez tuvalete kalkıyorum ve en son ne zaman deliksiz uyuduğumu hatırlamıyorum. Sıvı alımını azaltmayı, yatmadan önce tuvaleti kullanmayı, hatta reçeteli ilaçları bile denemişti ama hiçbir şey değişmemişti. Yorgun ve kafası karışıktı. Ona çoğu erkeğin doktorundan asla duymadığı bir şey sordum. Bana özel rutinlerinizden bahsedin. Hiç kimseye anlatmadıklarınızdan. Tereddüt etti. Sonra bana genellikle gece geç saatlerde kambur bir pozisyonda oturarak mastürbasyon yaptığını söyledi. Bunu 10 yıllardır bu şekilde yapıyordu. İşte o an her şey yerine oturdu. Görüyorsunuz, prostatınız mesanenizin hemen altında oturur ve üretro idrar kanalı nazikçe sarar. Küçüktür, yaklaşık bir ceviz büyüklüğündedir. Ancak vücudunuzun idrar akışını nasıl kontrol ettiği konusunda devasa bir rol oynar. Yaşlandıkça prostatınız daha hassas hale gelir. İlla ki hastalıklı değil, sadece baskıya, pozisyona ve iltihaplanmaya daha reaktif olur. Şimdi özellikle tuvalette uzun süre oturduğunuzu hayal edin. Leğen kemiğiniz pelvis içe doğru kıvrılmış, karnınız sıkı ve hem mesanenizi hem de prostatınızı destekleyen kas grubu olan pelvik tabanınız sıkışmış durumdadır. Bu pozisyonda özellikle gerginlik veya kuvvetle kendinizi uyardığınızda farkında olmadan o tüm sistemin canını sıkıyorsunuz demektir ve vücut buna tepki verir. Zamanla tekrarlanan küçük miktarlardaki baskı bile prostatta mikro iltihaplanmaya neden olabilir. Bu iltihaplanma da mesaneyi tahriş eder ve iç sinyallerinizi karıştırır. İçeride çok fazla idrarınız olmayabilir ancak mesanenizin etrafındaki sinirler beyninize kalk hemen git diye bağırır. Ve böylece gece 2'de Hasan Bey ve onun gibi erkekler aslında ihtiyaçları olmayan bir tuvalet molası için uyanırlar. Bu vücudun bir başarısızlığı değil, vücudunuzun artık nasıl çalıştığına dair bir yanlış anlaşılmadır. Gençken her şeyi yapabilirsiniz ama 60'ından sonra vücudunuz farklı bir şey ister. Farkındalık, sabır ve daha iyi bir duruş. Ve şaşırtıcı olan kısım sadece içinizde olup bitenler değil, aynı zamanda bunu nerede yaptığınızdır. Çünkü bir sonraki alışkanlık neredeyse her erkeğin zararsız olduğunu düşündüğü ancak aslında en zararlılarından biri olan bir alışkanlıktır. 2. Sizi uyanık tutan o tek alışkanlık. Banyoda güvenli hissettiren bir şeyler vardır. Kapısı kilitlenir, sessizdir, özeldir. Birçok erkek için özellikle yaşlandıkça sadece rahatlama yeri olmaktan çıkar, evin içinde kimsenin rahatsız etmediği, kimsenin soru sormadığı tek alan haline gelir. Yıllar boyunca hastalarımdan bunu tekrar tekrar duydum. 60'lı, 70'li, hatta 80'li yaşlarındaki iyi insanlar bazen utançla Genellikle tuvalette otururken mastürbasyon yaptıklarını anlatırlar. Kolaylık olsun diye başlamış, rutin haline gelmiş. Ama işte çoğunun asla bilmediği şey, güvenli hissettiren o pozisyon onlara sessizce zarar veriyor. Dramatik, acı verici bir şekilde değil, yavaşça, belli belirsiz ve istikrarlı bir şekilde zamanla öne doğru kambur otururken, kalçalarınız yukarı baskı yaparken ve karnınız sıkışmışken farkında olmadan uyarmaya çalıştığınız bölgeye kan dolaşımını kesiyorsunuz. Mesanenizi ve prostatınızı destekleyen kas grubu olan pelvik tabanınız sıkıştırılmış, stresli bir duruma zorlanır. Kan akışı kısıtlanır, sinirler sıkışır ve hem zevkinizin hem de idrar yapmanızın kapısı olan prostatınız siz farkında bile olmadan tekrar tekrar sıkıştırılır. Bu alışkanlık bir zincirleme reaksiyon yaratır. Vücut zamanla sessizlik içinde iltihaplanır. Bu iltihaplanma şişmeye yol açar, şişme mesane etrafındaki sinirleri tahriş eder ve bu tahriş beyninize yanlış alarmlar gönderir. Geceleri sizi uyandıran alarmlar, mesaneniz dolu olmasa bile gitmeniz gerektiğini hissettiren alarmlar. Bunu tekrar tekrar gördüm. Aşırı aktif bir mesaneleri olduğunu düşünen erkekler aslında rahatlama için yalvaran aşırı stresli bir pelvik bölgeye sahiplerdi. Sadece bu tek alışkanlığı değiştirdikten sonra oturmak yerine ayakta durarak, acele etmek yerine rahatlayarak, gecede 3 kez uyanmaktan bir keze ve sonunda hiç uyanmamaya başladığını söyleyen Metin Bey adında bir hastamı hatırlıyorum. Ve bunu başarmak için tek bir hapa bile ihtiyacı olmadı. Onu en çok şaşırtan şey işlerin ne kadar çabuk düzeldiği değil, bu kadar küçük bilinçsiz bir alışkanlığın ne kadar büyük bir soruna yol açabileceğinin farkına varmasıydı. Ve inanın bana yalnız değil. Çünkü ayakta dursanız bile, oturmayı tamamen bıraksanız bile çoğu erkeğin rahatlamak için her uzandığında sistemini tamamen alt üst eden bir şey daha var. Ve bunun ne kadar hızlı bitirmeye çalıştıklarıyla her ilgisi var. 3. Mastürbasyon hataları mesanenizi nasıl karıştırır? Bir keresinde bir hastama sormuştum. Gece uyandığınızda aslında ne kadar idrar yapıyorsunuz? Durakladı ve dedi ki dürüst olmak gerekirse doktor hanım bazen zar zor damlıyor. Ama sıkışma hissi çok acil geliyor, sanki patlayacakmışım gibi. İşte anahtar nokta tam da bu. Çünkü mesele sadece mesanenizin ne kadar dolu olduğu değil, mesanenizin ne kadar karışmış olduğudur. Görüyorsunuz, vücudunuzun idrar sistemi sadece hacimle çalışmaz, sinyallerle çalışır. Mesaneniz sürekli olarak hassas bir sinir ağı aracılığıyla beyninize mesajlar gönderir. Ancak bu sinirler ister iltihaplanmadan, ister pelvik gerginlikten, isterse uzun süreli zorlanmadan dolayı tahriş olduğunda yanlış ateşlemeye başlarlar. Yanlış alarmlar gönderirler. Ve bu tahrişin en büyük nedenlerinden biri kendinize dokunma şeklinizdir. Özellikle de bunu kuvvetle, gerginlikle veya aciliyetle yapıyorsanız.
Çok sıkı kavradığınızda veya acele ettiğinizde sadece işleri hızlandırmıyorsunuz, sinir sisteminize panik modunda çalışmayı öğretiyorsunuz. Pelvik taban kasılır, prostat etrafındaki kaslar gerilir, kan akışı düzensizleşir ve o hassas sinirler her küçük hissi bir acil durum gibi algılamaya başlar. Şimdi bu düzeni aylar veya yıllarla çarpın, vücudunuz bir döngü içinde yaşamaya başlar. Mesanedeki en küçük bir baskının bile gece 2'de bir uyanma çağrısı yapabildiği bir döngü. Tuvalete sendeleyerek gidersiniz, zar zor bir akıntı üretirsiniz ve bunun yaşlanmanın bir parçası olup olmadığını merak edersiniz. Ama duymanızı istediğim şey şu, böyle olmak zorunda değil. Hastalarımın bu döngüyü tamamen tersine çevirdiğini gördüm. İlaçla değil, farkındalıkla yavaşladılar, tutuşlarını yumuşattılar, zorlamayı bıraktılar ve dinlemeye başladılar. Ve zamanla sinirleri sakinleşti, aciliyet hissi azaldı ve uyku geri döndü. Bu mesanenizdeki bir sorunla ilgili değil, onun nasıl aşırı uyarıldığı ve çok uzun süredir yanlış anlaşıldığı ile ilgili ve çözüm sadece daha az yapmakla değil, farklı yapmakla başlar. Çünkü önümüzdeki birkaç dakika içinde tüm farkı yaratan değişimi keşfedeceğiz. İlk başta mantıksız gelebilecek ama aslında sisteminizi iyileşme, güç ve daha derin bir tatmin için yeniden programlayabilecek basit, güçlü bir dokunma yaklaşımı. 4. Nazik olan güçlüdür. Rutininizi yeniden programlamak. Yıllar boyunca karşıma oturup kollarını kavuşturmuş, gözleri biraz kararsız bir şekilde doktor hanım sadece bir an önce bitirmek istiyorum. Bütün o teferruata ihtiyacım yok, sadece rahatlamaya ihtiyacım var gibi şeyler söyleyen erkeklerle sayısız sohbet ettim. Ve anlıyorum, hayat bize hızlı, verimli, hatta gizli olmayı öğretir. 10 yıllar boyunca birçoğunuz çok çalışıyor, aile yetiştiriyor, stresle başa çıkıyordunuz ve yavaş ya da nazik olmanın lüksüne sahip değildiniz. İşi halledip yolunuza devam ettiniz. Ama kimsenin size söylemediği şey, 60'ından sonra vücudunuzun hıza değil yumuşaklığa ihtiyaç duyduğudur. Kendini tatmin etme eylemini aceleye getirdiğinizde, yapılacaklar listesinden bir maddeyi daha silmek gibi davrandığınızda sinir sisteminiz rahatlamaz, kendini kasar, kaslarınız gevşemez, sıkılaşır ve oksitosin, dopamin veya serotonin gibi bağlantının hormonal faydalarını almak yerine bir gerginlik dalgası ve ardından bir çöküş yaşarsınız. Zirveye ulaşabilirsiniz ama bu sizi tatmin olmuş değil, bitkin hissettirir. Ancak yavaşladığınızda her şey değişir. 70'lerindeki erkeklerin sadece kendilerini daha yavaş gitme izni vererek yeni has katmanları keşfettiklerini izledim. Farkındalıkla dokunmayı, nefes almayı, hareketler arasında duraklamayı, baskıdan varlığa geçmeyi öğrendiler ve bunu yaptıklarında olağanüstü bir şey olur. Sinir sistemleri yeniden güvende hissetmeye başlar, pelvik kaslar sıkışmayı bırakır, kan serbestçe akar Vücut yılların zorlamasından ve gerginliğinden iyileşmeye başlar. 66 yaşında bir adam ilk yavaşladığında ağladığını söyledi. Üzüntüden değil, çünkü 10 yıllardır ilk kez gerçek derin bir şey hissetmişti. Vücudumdan ne kadar koptuğumu fark etmemişim. Yavaşlamak beni yeniden canlı hissettirdi dedi. Görüyorsunuz, zevk aceleye getirilmek için değildir. Ne şimdi ne de bu yaşta alınmak içindir. Ve yine de her şeyi nazikçe ve dikkatli bir şekilde yapsanız bile hala önemli bir soru kalır. Ne sıklıkla çok sık veya çok azdır? Çünkü vücudunuzun ritmini yeniden kurmak söz konusu olduğunda dokunma sıklığı çoğu erkeğin fark ettiğinden daha fazla önem taşır. Şimdi bundan bahsedelim. 7 günde ne bekleyebilirsiniz? Bir erkeğe bu değişiklikleri anlattıktan sonra duyduğum en yaygın sorulardan biri şudur. Doktor hanım, bu gerçekten bir fark yaratacak mı? Ve cevabım her zaman aynıdır, evet. Eğer vücudunuza istediği saygıyı verirseniz o da karşılık verecektir. Bir gecede değil, hepsi birden değil ama genellikle hayal ettiğinizden daha hızlı. Bunun sadece 7 günde gerçekleştiğini gördüm. Erdal Bey adında bir adam vardı. 71 yaşında, emekli bir okul müdürü, 5 torun sahibi gururlu bir dedeydi. Yıllarca gece idrara çıkmak için uyanmanın yaşlanmanın bir parçası olduğunu kabullenmişti. Her gece 2 veya 3 kez uyanıyor, sinirli, yorgun ve belki de daha güçlü bir ilaca ihtiyacı olduğunu düşünüyordu. Ama konuştuğumuzda ve ona kendini nasıl aceleci oturarak gergin bir şekilde dokunmasının prostatını sessizce tahriş ediyor olabileceğini açıkladığımda şaşkın, hatta şüpheci bir ifadeyle baktı. Yine de birkaç küçük değişiklik yapmayı kabul etti. Oturmak yerine ayakta durmak, acele etmek yerine yavaşlamak ve kendini sıkmak yerine nefes alıp vermek. 7 gün sonra beni aradı. Sesi daha hafifti. Yıllardır ilk defa gece boyunca deliksiz uyudum dedi. Bu sabah gerçekten dinlenmiş hissettim doktor hanım. Bu kadar hızlı işe yarayabileceğini hiç düşünmemiştim. Ve Erdal Bey yalnız değil. Erkekler vücutlarına baskı yerine sabırla, zorlama yerine yumuşaklıkla davranmaya başladıklarında sistemleri yeniden dengeye kavuşmaya başlar. Daha derin uyurlar, daha az aciliyet hissederler, o sessiz kontrol hissini geri kazanırlar ki çoğumuz geri dönene kadar kaybettiğimizi bile fark etmeyiz. Sadece bir hafta içinde birçok erkek gece sadece bir kez veya hiç uyanmadığını bildirir. İdrar akışları düzelir, enerjileri geri döner ve belki de en önemlisi yeniden umut hissetmeye başlarlar. Zamanı geri aldıkları için değil, sonunda vücutlarıyla savaşmak yerine onunla çalışmayı öğrendikleri için. Ama en çok duymanızı istediğim şey şu: sonuçlar sadece fiziksel değil, duygusal, psikolojik, size hala değişime muktedir olduğunuzu, hala iyi hissedebileceğinizi hatırlatırlar. Ve yine de Tüm bu ilerlemeye rağmen çoğu erkeğin asla düşünmediği son bir parça vardır. Bu ellerinizle ne yaptığınız veya ne sıklıkla yaptığınızla ilgili değildir. Daha derin, daha duygusal, daha manevi bir şeyle ilgilidir ve bu en önemli parça olabilir. 6. Bu utançla ilgili değil, bilgelikle ilgili. Kariyerimde gördüğüm en yürek parçalayıcı şeylerden biri, ne kadar çok yaşlı erkeğin asla bir suçluluk kaynağı olmaması gereken bir şey hakkında sessiz bir utanç taşımasıdır. Kendi bedenlerine dokunmak. Bazıları çok yaşlı, çok yorgun veya çok bozuk olduklarını düşünerek tamamen durur. Diğerleri devam eder ama gizlice, sanki saklanması gereken, keyif alınması yerine katlanılması gereken bir eylemmiş gibi aceleyle yaparlar. Ve çok fazlası anlamlı bir şey hissetme yeteneğini kaybettiklerini hisseder. Ama bir insandan diğerine şunu açıkça söyleyeyim. Vücudunuz hala önemli, zevkiniz hala önemli ve kendinizle olan bağlantınız özellikle hayatın bu döneminde şimdi her zamankinden daha önemli. Bu tekrar genç olmakla ilgili değil, şimdiki anda olmakla, artık size hizmet etmeyen eski alışkanlıkları bırakmakla ve yeni bir tür gücü kucaklamakla ilgili. Sabır, mevcudiyet ve vücudunuzun şimdi neye ihtiyacı olduğuna dair daha derin bir anlayışa dayanan bir güç. Kendini tatmin etmeye bir niyetle yaklaştığınızda kaçmak için değil, yeniden bağlanmak için onu mekanik bir görev gibi görmeyi bırakır ve kutsal bir şey olarak onurlandırmaya başlarsınız. Performanstan çıkıp anda olmaya, rutinden çıkıp kendinizle bir ilişki kurmaya geçersiniz. Bu değişim ne kadar belli belirsiz olursa olsun güçlüdür. Çünkü utancı ortadan kaldırdığınızda farkındalığa yer açarsınız. Saklanmayı bıraktığınızda iyileşmeye başlarsınız. Ve vücudunuzu zorlamayı bırakıp onu dinlemeye başladığınızda her şey değişmeye başlar. Nasıl uyuduğunuz, nasıl hissettiğiniz, hatta dünyada nasıl yürüdüğünüz, kaybolduğunu düşündükleri özgüveni yeniden keşfeden erkekler gördüm. Sadece bir erkeğin kendine daha fazla özen göstermeye cesaret etmesiyle sessizce yeniden alevlenen evlilikler gördüm. Yalnız kalplerin dışarıda bir şeylerin peşinden koşarak değil, sonunda kendi bedenlerine haysiyet ve zarafetle evlerine dönerek huzur bulduklarını gördüm. Ve gerçek şu ki bu tür bir değişim irade gücünden gelmez. Bilgelikten gelir, öğrenmekten, uyum sağlamaktan ve içinde bulunduğunuz yaşam evresini onurlandırmaktan. Eğer bu kadarını okuduysanız merak ediyor olabilirsiniz. Peki şimdi ne yapacağım? Az önce öğrendiğim her şeyi nasıl alıp uykum, gücüm ve özsaygım geri gelene kadar gün be gün, gece gece gerçekten uygulayacağım. Hadi hepsini bir araya getirelim. Sonuç, hepsini bir araya getirmek.
Eğer buraya kadar geldiyseniz size sadece bir doktor olarak değil, her gün karşılaştığınız sessiz zorluklara derinden saygı duyan biri olarak konuşmak istiyorum. Gece üstüne gece uyanıp vücudunuzun neden eskisi gibi çalışmadığını merak etmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum. Artık güçlerini kaybettiklerini düşünen iyi insanların hayal kırıklığını, yorgunluğunu, sessiz hüsranını gördüm. Ama gerçek şu ki yaşadığınız şey bir başarısızlık değil, sadece vücudun farklı bir tür bakım istediğini söyleme şekli. Prostatınızın, pelvik tabanınızın ve mesanenizin nasıl birbirine bağlı olduğunu ve oturarak ve aceleyle kendini tatmin etmek gibi küçük bilinçsiz bir alışkanlığın bile o hassas sistemi nasıl tahriş edebileceğini konuştuk. Bu alışkanlıkların mesanenizi nasıl karıştırdığını, sinirlerinizi nasıl yanlış ateşlediğini ve uykunuzu nasıl çaldığını ortaya çıkardık. Ve yavaşlamanın, baskıyı bırakmanın, pozisyon değiştirmenin ve duygusal olarak yeniden bağlanmanın genellikle sadece 7 günde hasarı nasıl tersine çevirmeye başlayabileceğine baktık. Ama herhangi bir teknik veya ipucundan daha çok umarım yanınızda götüreceğiniz şey şudur. Siz bozuk değilsiniz, çok yaşlı değilsiniz, zamanınız tükenmedi. Şimdi ihtiyacınız olan şey vücudunuzla savaşmak değil, onu dinlemektir. Daha fazla zorlamak değil, yumuşamaktır. Farkındalıkla hareket etmek, hayatınızın bu bölümüne sizi diğer tüm bölümlerden geçiren aynı bilgelik, zarafet ve güçle yaklaşmaktır. Çünkü iyileşmek sadece bir sorunu çözmekle ilgili değildir. Tüm bunların altında kim olduğunuzla yeniden bağlantı kurmakla ilgilidir. Haysiyetli bir adam, değerli bir adam hala tam bir gece uykusunu, sağlıklı bir vücudu ve sessiz, kendinden emin bir kontrol hissini hak eden bir adam. Bu gece başlayın, nazikçe, niyetle ve ne olacağını izleyin. Eğer bu mesaj size küçük bir şekilde bile yardımcı olduysa lütfen bir anlığına videoyu beğenmek, ihtiyacı olabilecek bir arkadaşınızla paylaşmak ve düşüncelerinizi bana bildirmek için aşağıya bir yorum bırakmak için zaman ayırın. Sesiniz burada önemli ve özellikle 60'lı, 70'li yaşlarındaki ve daha ileri yaştaki erkekler için yapılan bu gibi daha fazla içeriği desteklemek isterseniz küçük bir bağış yapmayı düşünün. Her kuruş cevap arayan ama çok sık sessizlik içinde acı çeken daha fazla erkeğe ulaşmamıza yardımcı olur. Burada olduğunuz ve daha fazla güç, dinlenme ve haysiyetle yaşama yolunda ilk adımı attığınız için teşekkür ederim.